Mekadonya sorunu Balkan Savaşları öncesinde ortaya çıkan en önemli sorunlardan biri oldu. Sorunun çıkış kaynağı diğer birçok meselede olduğu gibi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'ydı. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilan edilmesi Makedonya'nın Osmanlı Devleti'nden koparılması planının yürümesini engelledi. Makedonya bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yıllarında gerçekleşen Balkan Savaşları sonunda imzalanan Bükreş Antlaşması ile Sırbistan, Yunanistan ve Bulgaristan arasında paylaştırılmıştı. Birinci Dünya Savaşı öncesinde Rusya, Fransa ve İngiltere arasında Üçlü İtilaf Devletleri bloğu oluşturuldu.
Bu üçlü İtilaf Devletleri bloğu karşısında Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalyan devletlerinden oluşan İttifak Devletleri grubu oluşturuldu. Osmanlı Devleti başlangıçta İtilaf Devletleri bloğuna başvurarak katılmak istediyse de olumlu cevap alamayınca İttifak Devletleri bloğuna başvurdu. Osmanlı Devleti'nin İttifak Devletlerine başvurusu kabul edildi.
Reval görüşmeleri. dokuz Haziran bin dokuz yüz sekizde Finlandiya Körfezi'ndeki Reval limanında İngiltere Kralı ile Rus Çarı bir araya geldiler. Yaptıkları görüşmelerden sızan sonuçlara göre Osmanlı Devleti toprakları yeniden paylaşılacak, Rumeli parçalanacak, Osmanlı Devleti ordularını gönderemeyecek ve bu duruma boyun eğmek zorunda kalacaktı.
Reval planına göre Makedonya reform programının yapılması kararı alınmıştı. İttihat ve Terakki Partisi taraftarları Reval görüşmelerine tepki olarak Makedonya'da İstanbul'a karşı isyan çıkardılar. Yani İttihat ve Terakkiler kaş yapayım derken göz çıkardılar. Bu gelişmelerin neticesinde bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet ilan edildi.
Bir süre sonra İstanbul'daki karışıklıklar nedeniyle Sultan ikinci. Abdülhamit tahttan indirildi. Bu sırada bu karışıklıklardan faydalanan Bulgaristan bağımsızlığını ilan etti. Trablusgarp Savaşı. Trablusgarp Savaşı'nın nedenleri. bin dokuz yüz on bir yılında İtalya ile başlayan Trablusgarp Savaşı bin dokuz yüz on iki yılında Oşi Antlaşması ile sonuçlanmıştır. Nedenleri: siyasi birliğini geç tamamlayan İtalya'nın sömürge arayışına girmesi, İngiltere ve Fransa'nın desteğini alması, Osmanlı'nın zayıflığı ve Trablusgarp'ın İtalya'ya yakın olması. İtalya bölgeyi bin dokuz yüz on birde işgal etti.
Ancak Osmanlı bölgeye yardım gönderemedi. Çünkü donanması çok zayıftı ve Mısır İngilizlerin elindeydi. Bölgeye kılık değiştirerek gidebilen birkaç gönüllü subay, bunlar arasında Mustafa Kemal, Enver Paşa, Ali Fethi Bey vardı.
Bölge halkını örgütleyerek İtalyanları Derne, Tobruk ve Bingazi'de durdurmayı başardılar.
Başarısız olan İtalyanlar Osmanlı'yı barışa zorlamak için Rodos ve on iki adayı işgal ederek boğazları abluka altına aldılar.
Ancak Osmanlı'yı asıl barışa zorlayan durum bu sırada Balkan Savaşları'nın patlak vermesi oldu.
Rusların kışkırtmasıyla Balkanlarda Balkan Savaşları çıkmıştı. İtalyanlarla bin dokuz yüz on ikide Uişi Antlaşması imzalandı. Buna göre Trablusgarp ve Bingazi İtalya'ya verilecek, halk Osmanlı halifesine bağlı kalacaktı. Rodos ve on iki ada ise Balkan Savaşları sonuçlanıncaya kadar İtalya'da kalacaktı.
Ancak İtalya'nın Osmanlı Devleti'nin zayıflığından faydalanarak bu anlaşmaya uymadı ve on iki adayı İkinci Dünya Savaşı bitinceye kadar da boşaltmadı.
Uişi Antlaşması'nın önemi: Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki varlığı sona erdi. on iki adada geri alınamadı. İtalya bin dokuz yüz kırk yedide on iki adayı Yunanistan'a verdi.
Balkan Savaşları. Reval görüşmeleri sonucu serbest kalan Rusya'nın Balkanlardaki Panslavizm politikasını hızlandırması ve Balkan devletlerini kışkırtması, milliyetçilik akımının etkisi ve Osmanlı'nın Balkanlardan atılmak istenmesi,
Osmanlı'nın İtalya ile savaş halinde olması, iç karışıklıkların olması,
Osmanlı'dan Makedonya'da ıslahat yapılmasının istenmesi ve Osmanlı'nın bunu reddetmesi, Balkan devletlerinin ayrı ayrı idealler peşinde koşması.
Balkan Savaşları Karadağ'ın Osmanlı Devleti'ne saldırmasıyla başladı. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan da bu savaşa katılınca Balkan Savaşları patlak verdi. Osmanlı Devleti iç karışıklıklar nedeniyle bütün cephelerde yenildi ve Londra Antlaşması'nı imzalamak zorunda kaldı.
Yapılan anlaşmaya göre Midye-Enez hattının batısındaki bütün topraklar Balkan devletlerine bırakıldı. Sırbistan'a Orta ve Kuzey Makedonya bırakıldı. Yunanistan'a Selanik, Girit ve Güney Makedonya verildi. Bulgaristan'a Kavala, Dedeağaç ve bütün Trakya, Edirne ve Kırklareli dahil verildi. Ege Adaları'nın geleceği ve Arnavutluk'un sınırlarının tespitinde de Avrupalı devletlerin karar vermesi uygun görüldü. bin dokuz yüz on üç yılında Barış Antlaşması'yla Bulgaristan en fazla toprak kazanan ülke olmasının yanında Ege Denizi'ne ulaşmıştı.
Bu durum Batılı devletlerin ve Balkan devletlerinin işine gelmedi. Yunanistan Girit Adası'nı, Ege Adalarını ve Selanik'i alarak
konumunu güçlendirmişti. Sırbistan ve Karadağ topraklarını genişleterek Balkanlarda güç sahibi olmuştu. Bu sırada son Balkan ülkesi olan Arnavutluk da bağımsızlığını ilan etti.
Osmanlı Devleti'nin başarısız olması nedenleri ordu içindeki siyasi çekişmeler, haberleşmedeki aksaklıklar, ekonomik sıkıntılar. Askerlerin bir kısmının altmış ile yetmiş bin terhis edilmişti. Londra görüşmelerinin devam ettiği süreçte İstanbul'da Bab-ı Ali baskını ortaya çıkmıştı.
Bu baskınla birlikte İttihat ve Terakki Partisi devletin yönetiminde söz sahibi olmuştu.
Birinci Balkan Savaşları'nda Bulgaristan'a fazla toprak gitmesi İkinci Balkan Savaşı'nın nedeni oldu. İkinci Balkan Savaşı'na Romanya'da katıldı. Böylece Bulgaristan, Karadağ, Sırbistan, Yunanistan, Romanya ile savaşmak zorunda kaldı. Osmanlı da bu fırsatı bilerek Midye Enes çizgisini aşarak Kırklareli ve Edirne'yi geri aldı. Bulgaristan anlaşma yapmak zorunda kaldı. Balkan Savaşları Bükreş Anlaşması'yla sonuçlandı. Bulgaristan ile İstanbul Anlaşması yapıldı. Böylece Doğu Trakya Osmanlı'da kaldı. Bulgaristan'da kalan Türklerin hakları belirlendi. Meriç Irmağı Bulgaristan ile Osmanlı arasında sınır kabul edildi. Osmanlı ile Yunanistan arasında Atina Anlaşması imzalandı. Atina Anlaşması'na göre Girit ve Selanik Yunanistan'da kaldı. Ege adalarının durumu zamana bırakıldı. Yunanistan'da kalan Türklerin hakları belirlendi. Sırbistan ile de kalan Türklerin hakları ile ilgili İstanbul Anlaşması yapıldı. Osmanlı Devleti Balkan Savaşları sonunda Osmanlı'nın Avrupa'daki varlığı Doğu Trakya ile sınırlı kaldı. Osmanlı Devleti Meriç Nehri'nin batısındaki tüm topraklarını kaybetti. Osmanlıcılık önemini yitirirken Türkçülük güçlenmeye başladı. Batı Trakya Türkleri sorunu başladı. Balkanlardan Türkiye'ye yoğun Türk göçleri başladı. Almanya ile olan yakınlaşma daha da arttı. Alman subaylar Osmanlı ordusunda görev yapmaya başladılar.